Urfalı kahve tiryakisi birisi kahveye gitmiş. O zamanlar kahve 5 paraya imiş. Cebinde de 5 parası varmış. Fazla parası yokmuş. Kahvenin fiyatını biliyor. Her gün gidip orada bir kahvesini keyifle içiyor. 5 parasını da ödüyormuş. Gitmiş kahveye, okkalı kahvesini söylemiş. Gayet güzel bir biçimde de kahvesini içmiş. Gelmiş kahveciye 5 parayı uzatmış. Kahveci hiç oralı olmadan başının üstündeki yazıyı göstermiş ve Urfalıca oku demiş. Oku. Kahve tiryakisi başını kaldırmış. Üstünde kocaman bir pankart. Okumuş. Kahve Yemen'den gelir, yolları Irak. 5 para yetmez, 10 para bırak. Allah Allah. Kahveye zam gelmiş. Haberi yok. Kahve de 5 para. Kendisinin de 5 parası var. Tabii Urfalılar nüktedandır, zekidir. Bir şeyin altında kolay kolay kalmak istemez. Kendi kendinden razıdır. Biz öyle deriz yani. Hele sen biye bir kağıt ver demiş. Biye bana demek Urfalıca biliyorsunuz. Kağıdı almış. Bir de kalem ver. Bir de kalem almış. Yazmış bir şeyler. Sonra kahvecinin gözüne tutmuş. Demiş ki oku. Kahveci de okumuş. Kahve Yemen'den gelir, yolları sapa. 5 paraya idare etmişse, 5 paraya idare etmiyorsa kahveyi kapa. Evet, siz de kahve tiryakisisiniz. Bazen cebinizde 5 para var. Kahveyi içiyorsunuz ama kahve 10 para olmuş. Vaz mı geçeceksiniz? Ya da bırakıp gidecek misiniz? Ya da paranız yoksa içeri geçip mutfakta bardak fincan mı yıkayacaksınız? Böyle değil. Karşılaştığınız olaylarla ilgili, karşılaştığınız çeşitli durumlarla ilgili ne tepki vereceksiniz? Nasıl tepki vereceksiniz? Konu bununla ilgili. Tercihlerimiz farklı farklı biliyorsunuz. Bu farklı tercihler ve farklı davranışlar farklı yetiştirilme biçimlerimizle alakalı. Bilinçaltımızdaki farklı kalıplarımızla alakalı. O kalıplara göre, o kalıpların olumsuzluğuna veya olumluluğuna göre. Hani bu içeriklerimizi izledikten sonra bazı dostlarımız diyor ki ya bizim bilinçaltımızda hiç mi olumlu bir kalıp yok? Olmaz olur mu?
Olmazsa, yoksa bu kadar iyiliği kim yapıyor? Bu kadar güzelliği kim sergiliyor? Bu kadar merhameti, şefkati kim ortaya koyuyor? Bu kadar nezaketi, bu kadar hassasiyeti kim yapıyor? Elbette bilinçaltında olumlu kalıplar olanlar. Çocukluğundan itibaren özbenliğini bu şekilde şekillendirenler, öz saygısı tam olanlar, toplumsal değerlere önem verenler. Elbette var, olmaz olur mu? Zaten bütün mesele bilinçaltımızda yerleşik olan o kalıpların nasıl geriye çağrıldığı. Hangi olaylar dolayısıyla geriye çağırıyoruz? Hangi olaylar dolayısıyla hangi davranışları sergiliyoruz? Biz karşılaştığınız olay ne olursa olsun, ne kadar size çirkin görünürse görünsün, ne kadar sizi rahatsız ederse etsin, kahve tiryakisinin tarzında onun nezaketiyle, onun nüktedanlığıyla Urfalıca ben diyorum, herkes kendi memleketi için, ben hangi memlekette konferans veriyorsam, hangi memlekette seminere gittiysem o memleketi katarak anlattım bu fıkrayı. Yani Urfalı da olabilir, başka bir memlekette de olabilir. Önemli olan davranış kalıplarımız, reaksiyonlarımız, reflekslerimiz, tepkilerimiz. İstemediğimiz bir durumla karşı karşıya kalmış olabiliriz. Herhangi bir sıkıntı yaşıyor olabiliriz. Herhangi bir insanın davranışı bizi rahatsız etmiş olabilir. Aynı rahatsızlıkla, aynı tonda, aynı tarzda cevap vermemizin kimseye bir faydası yok. Ne kahve tiryakisine faydası var, ne kahveciye faydası var. Kahveci de kahveyi kapatmayacak. Kahve tiryakisi de bir daha geldiğinde kahvenin 10 paraya olduğunu unutmayacak, gelirken 10 parayla gelecek. Ama o anda meseleyi çözme şekline bakmanızı istiyorum. Nasıl karşılık vereceğiz karşılaştığımız olaylarla ilgili? Refleksimiz ne olacak? Karşı davranışımız nasıl şekillenecek? Elbette nezaketle, elbette zekice, elbette sorunu suhuletle çözme yönünde aynı şekilde karşılık vererek şimdiye kadar neyi çözdünüz veya neyi çözebilirsiniz? Çözemezsiniz. Onun için bu fıkra dağarcığınızın bir yerinde dursun. Kaleminiz, kağıdınız elinizde olsun. Karşılaştığınız durumla ilgili bir iki sütun tekniği söylüyoruz adına. Bunu her zaman uygulayın. Bu davranış karşısında şöyle davranırsam ne olur? Böyle davranırsam ne olur? Aynı olumsuzluğa aynı şekilde olumsuz bir biçimde, hatta bir üst tondan daha da olumsuz bir biçimde karşılık verirsem ne olur? Kavga büyüyebilir, münakaşa büyüyebilir, sertlik büyüyebilir, artabilir, olumsuzluk çoğalabilir, başka türlü istenmeyen durumlar meydana gelebilir. Yazdık bunları. Peki şöyle cevap verirsem ne olur? Bu insanın sinirini, asabiyetini azaltabilirim.
Başka türlü davranırsam şunlar olabilir. Hemen bu iki sütun tekniği size bir cevap verecektir. Ve o cevaba göre sizin için, öncelikle sizin için en uygunu neyse onu yaparak bu durumun içinden çıkabilirsiniz. Her ne kadar karşınıza ara sıra kahve Yemen'den gelir yolları Irak, 5 para yetmez 10 para bırak diyen insanlar ve davranışlar olsa bile siz kahve tiryakisinin zekice karşılığından vazgeçmeyin, kağıda alın, iki sütun tekniğini uygulayın, kaleminizle yazın, kahve Yemen'den gelir yolları sapa, 5 paraya idare etmiyorsa kahveyi kapa deyin ve en olumlu şekilde bu durumu değerlendirmiş olun, bu durumun içinden çıkmış olun.